Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin aldığı sürpriz yumurtayı açacağız.
Beraber açacağız.
Evet.
Hazır mısın Alya?
Evet.
Sürpriz yumurtamız geliyor. Dırın dırın. Evet Alya. Hmm, bir kocaman bir yumurta. Üstünde tavşan ve civciv var. Biraz incele bakalım Alya'cığım yumurtayı. Yumurta bayağı büyük herhalde.
Evet.
Değil mi? Kocaman bir şey sanki.
Kinder yumurta.
Kinder sürpriz yumurta. Evet doğru. Aa, nereden geldi Alya? Bu İsviçre'den geldi değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. O zaman Alya yumurtayı açalım. Hmm, çok güzel.
Ben açabilirim.
Hı hı. Evet.
Vay, çok kuvvetli açılabiliyormuş.
Öyle mi? Wow, evet. Şunları alalım şöyle. Evet, jelatinini açtık. Şimdi geldi yumurtayı açmaya. Yumurta ortadan ikiye ayrılacak bir yumurtaya benziyor. Şimdi bunu nasıl açacağız derken <laughs> patladı elimizde Alya. <laughs> Evet. Neyse, açması kolay oldu. Pratik oldu Alya.
Vay.
Evet, şunu şöyle ayıralım.
Kocaman bir dev.
Evet, şimdi gel şuraya koy bakalım yumurtayı. Şimdi geldi. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yumurta böyle patladı. <laughs> Değil mi Alya?
Evet.
Evet, şimdi ne yapacağız Alya'cığım? Ne yapacağız şimdi?
Açma sırası.
Bunu açacağız değil mi? Bence onu aç, o da benim elimde patlayabilir. Hadi bakalım. Bence bunu şöyle açabiliriz. Şöyle açılıyor gibime geldi. Şöyle sıkınca açılıyor herhalde. Sen dene bakayım. Yardımcı olmamı ister misin?
Dedim.
Bakalım. Oo, bunu sen açamaz mısın zaten Alya? Ay kocaman yumurta ve pat dermiş. <laughs> Patlarmış bir de. <laughs> Alya açılmıyor bu. Oo, ne kadar güçlü bu. Herhalde çevrili, çevrilerek mi açılacak? Herhalde. Çevrilerek. Oh, oo, aman tanrım Alya.
Oo. Wow.
Bu ne?
Peri galiba.
Wow, harika. Neymiş bu? Hmm, bak bundan bu bir prenses. Alya bu Cinderella.
Evet.
Arkadaşlar bakın size de gösterelim. Bu bundaki Cinderella. Yani şunu yapacağız.
Cinderella.
Göstereyim size de.
Cinderella.
Şunu yapacağız.
Cinderella.
Evet. Ee, ve şeyi de var. Şuradaki arabası da var.
Çok güzel arkadaşlar. Ve sonra bunu e, kurduktan sonra e, uygulamasını yükleyip e, uygulamasında da şöyle bakabiliyormuşuz. Hop. Ve bakalım nasıl yapılıyor şimdi Alya. Aa, çok güzel. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu yapacağız biz. Bunu yapacağız. Değil mi anneciğim? Şimdi bir bakalım. Nerede kullanma kılavuzu bunun? Burada. Ee, tekerleklerini falan birleştireceğiz. Falan filan falan. Hmm, bence çözebiliriz değil mi?
Evet.
Şimdi bakalım. Tekerlekleri varmış. Bu bebek. Bakayım bebeği nasıl birleştiriliyor. Bebeği diyor şöyle birleştir diyor Alya. Şöyle koyuyorsun bebeği. Buradan böyle bir...
Hey Pamuk Prenses dedi.
Bu bence şey Alya.
Hı.
Ee, Cinderella bu. Cinderella.
Evet, ben bunu elime alayım.
Hani kabaktan şeye dönüşüyordu ya. Hatırladın mı? Ay dur bakayım.
Evet.
Oy.
Oy.
Oy. Bunu da kırmayalım.
Oy.
<laughs> Ay bunu da kırmayayım kızım. Sence kırabilir miyim bunu?
Tamam.
Kırılmaz değil mi? Şöyle olabilir. Şöyle bir takalım. Olur mu?
Olur.
Deneyelim mi?
Deneyebiliriz.
Ha, bu, hep böyle küçük e, sürpriz yumurtalara alıştık ya. Bunlar böyle zor geliyor bana. Aslında büyük ama daha kolay olması lazım. Ama biraz
Cinderella.
zor oluyor. Şöyle mi takacağız? Alya. Bence biraz bana yardım etmelisin. Niye olmuyor bu? Niye takılmıyor? Niye takamadım ben? Niye takamıyorum? Hı?
Anne bir şey olmaz.
Hı?
Bana yardım et.
Ha, ben mi yapayım yani? Benim elimde mi kırılsın?
Ver bana ver.
<laughs> Al bakayım. Ben yapamadım. Dur bakalım. Oldu mu o şimdi? Bence olmadı Alya. Bu açık kaldı burası. Hmm. Aa, bence şuradan mı?
Çıkaralım.
Dur bakalım hemen. Nasıl takılıyormuş? Hmm. Acaba bunu taktıktan sonra mı bebeği takacağız? Sadece kafası mı takılacak? Ama yok. Şuradan. Şurası kalacak. Bakalım. Alya. Şu, aa, şurası arkasına gelecek. Yanlış yapıyormuşuz bebeği. Bak. Şunu şöyle yapınca bence tam oturacak. Ne dersin? Bak. Değil mi? Hazır mısın?
Hazırım.
Ben bunu yapacağım Alya. Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Hadi bakalım. Sen de şunları yapmaya çalış bakayım.
Ama ben Cinderella ile oynayacağım. Sen de onu yapacaksın.
Heh, taktım. Bak. Çok güzel oldu Alya.
Ver bana.
Bakın arkadaşlar, taktık, böyle oldu. Al bakalım Alya'cığım.
Na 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 na.
Şimdi neyi yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Arabası.
Şimdi arabasını yapacağız. Peki arabasını nasıl yapacağız arkadaşlar?
Hey evet araba.
Sizce nasıl yapacağız? Bakalım.
Ee, tekerlekleri diyor. Şunu şunu bir birleştir diyor. Doğru anladıysam Alya. Bununla bunu bir birleştirdik. Böyle değişik bir şey oldu. Ne oldu acaba? Şöyle bir şey oldu. Alya.
Evet.
Tamam, bunu bunu birleştirdik.
Değil mi?
Sonra buna tekerlekleri takacağız. Ee, ama tekerlekleri nasıl takacağız Alya? Hı? Nasıl takacağız? Şöyle mi takacağız acaba? Tekerlekleri, ha, önce tekerlekleri yapalım bak. Şu şöyle. Değil mi? Sence başka nasıl yapabiliriz? Alya'cığım. Hı, tak bakalım bunu.
Öyle yap.
Nasıl takacağız acaba? Böyle mi takacağız?
Sen yap yap.
Hadi sen takabilirsin. Tak bunu buraya. Evet arkadaşlar, şimdi Alya tekerleğin ön tarafını takıyor.
Ay.
Dur. Beraber takalım. Bastır. Heh, evet, çok güzel takıldı. Şurayı da takamamışız. Burayı da bastır şöyle elinle. Dur. Bastır bastır. Dur. Heh, evet, bu da geçti. Bunu da yaptık. Şimdi ön teke, arka tekerleklerini de takalım. Gel tut bakalım. Şu bebeği bırak anneciğim. Heh, şimdi tak bakalım.
Fırın, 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 fırın.
Evet, şimdi büyük olanı takacağız. Hadi bakalım takalım anneciğim. Bastır.
Basın.
Bastır bastır bastır. Hop. Hadi girsin girsin. Hoppa. Şimdi neyi takıyoruz biz? Neyi takıyoruz anneciğim?
Şunu.
Ee, bunun arabanın arka tekerleklerini değil mi? Bak. Hmm. Bunu da taktık. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim ben size. Hmm, bebeğimiz bu şekilde oldu.
Şöyle.
Tamam mı? Şimdi bu küçük tekerleği taktık arabasını. Sonra büyük tekerleğini taktık arabasını. Şimdi bunları birleştireceğiz. Değil mi Alya'cığım? Değil mi?
Evet.
Hı hı. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şunu bir şey yapacağız ama onu daha çözemedim. Herhalde Alya. Bunu ters takmadıysak bence ters de takmış olabiliriz. Şöyle bakalım. Heh, böyle. Evet, şimdi oldu. Şimdi bunu arkadaşlar küçük tekerleği öne takıyoruz anladığım kadarıyla. Sence Alya? Ah evet. Büyük tekerleği de buraya takıyoruz. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bakın şöyle göstereyim size de.
Anne güzel oluyor değil mi?
<laughs> Evet.
Ay takamadım. Heh, taktım. Ay takılmıyor. Bunu çocuk nasıl taksın ya? Değil mi? Ay takılmıyor. Aha oldu. Çok güzel. Peki doğru mu taktık acaba?
Evet.
Şöyle olmasın. Heh, böyle. Değil mi? Aa arkadaşlar bakın. Bakın bakın göstereyim size. Çok güzel oldu. Oy. Bakın bakın dur. Dur Alya dur. Dur bekle bakayım. Ay, bakayım bakayım hangi tarafını yiyorsun? Bu tarafını yeme. Dur. Hah, şunu ye. Al. Hmm, lezzetli mi? Evet. Evet arkadaşlar şimdi onu taktıktan sonra ne yapıyoruz? Şunu takacağız. Bakın. Şuraya takalım. Çok güzel. Nasıl takacağız? Şöyle takacağız. Evet. Çok güzel oldu ya Alya. Sonra ne yapıyoruz Alya'cığım?
Onu buraya.
Ee, sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu buraya takıyoruz. Yani öyle gösteriyor. Sonra bunu da bunun içinden de bir yüzük çıkmış olması lazım. Yüzük çıkmadı mı bunun içinden? Arkadaşlar. Evet, içinden yüzük çıkmadı. Normalde yüzük gösteriyor mu? Yüzük göster, yüzük gösteriyor. Neyse. Sonra arkadaşlar bunu şuraya kapatıyoruz. Alya'cığım sen de bak. Bak şunu şuraya takacağız.
Hmm.
Değil mi? Bakalım. Hmm. Hop. Takalım takalım takalım. Hmm. Tam bu buraya takılacak ama bu nasıl takılacak acaba? Ha, şuradan giriyor. Şöyle. Hop. Taktık. Çok güzel oldu. Evet, şuradan böyle açılıp kapanan. Bakayım açılıp kapanıyor mu? Açılıp kapanması lazım. Ah bak evet. Şöyle açılıp kapanan, size de göstereyim arkadaşlar. Bir araba oldu. Çok güzel gidiyor ve böyle de e, kapanıyor. Değil mi? Bebeğimiz de bu şekilde. Evet.
Biz ondan yaptık değil mi?
Neyden yaptık?
Şundan.
Bakayım. Evet, biz bundan yaptık arkadaşlar. Size gösterelim. Bakın. Bu arabası. Şuraya göstereyim. Bakın. Bu da Cinderella'sı. Şöyle yapalım. Bunu nasıl bindireceğiz Alya? Koy bakalım arabasına Cinderella'yı. Wow. Girsin bakalım arabasına. Evet arkadaşlar.
Güzel oldu Alya'cığım.
Bir de kapanıyor mu?
Bu bir de kapanıyor. Cinderella iniyor arabasından. Sonra kapağı kapanıyor. Hep böyle oluyor.
At.
Hı?
At.
Ata gerek yok. Atı da sonra tamamlarız.
Yarın mı?
Hı hı. Çok güzel oldu değil mi anneciğim? Mantık çok güzel. Tekerleklerin mantığı çok güzel. Bak tekerlekler ne güzel dönüyor. Dönünce de yuvarlak yuvarlak oluyor. Değil mi?
Annesi onu.
Ve sırayla. Evet arkadaşlar. Ee, sürpriz yumurtamızı sizinle beraber açtık. Alya çikolatasından yedi. İçinden çıkan oyuncakların parçalarını teker teker birleştirdik ve sizinle paylaştık. Bu Cinderella. Cinderella masalının sürpriz yumurtası. Alya çok beğendi. Şimdi biz bununla oynayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.